Hayırlı sabahlar. Seçim süreci devam ediyor. Seçim takvimi işliyor. Aday adaylıkları belirleniyor, şekilleniyor. Adaylar kesinleşecek, listeler kesinleşecek. Bu süreç devam ederken konuşulan, tartışılan konulardan biri de KHK'lıların adaylığı. Mevcut mecliste KHK'lı olup da milletvekili seçilen isimler var. Bunların en bilinenleri Ömer Faruk Gergerlioğlu, Cihangir İslam, İbrahim Kaboğlu, HDP'de bazı milletvekilleri. O zaman da tartışılmıştı ama YSK adaylıklarına bir engel olmadığı kararına vardı. Seçildiler. Ve bu milletvekillerinin vekillik görevini yaparkenki performanslarını da hep birlikte izledik. Özellikle Gergerlioğlu'nun insan hakları noktasında, mağduriyetlerin giderilmesi noktasında çok yoğun çaba sarf ettiğini hep birlikte gördük. Keza Kaboğlu'nun da, Cihangir İslam'ın da kendi alanlarında kayda değer bir performans gösterdiklerini gördük. Şimdi yeni mecliste KHK'lılar yer alacak mı, ne kadar yer alacak? Bu konuda bir olması gereken ifadesi anlamında bir yazı yayınlandı. Erken Haber sitesinde Avukat Hatice Yıldız'ın. Yazının bir bölümünü paylaşalım. Bilindiği üzere ülkemizde azınlık olarak tabir edilen, ötekileştirilen, ayrımcılığa tabi tutulan, mecliste temsili adeta imkansız ya da çok zor sınavlara tabi tutulan pek çok kesim var. Ancak ötekileştirilen bu azınlıkların temel noktaları etnisite ya da inanç eksenine dayalıyken, iktidar uygulamaları ile etnisite ve inanca dayalı olmayan yeni bir azınlık grup ortaya çıkarıldı: KHK'lılar. İktidarın uygulamaları sonucu toplumun farklı katmanlarına, farklı düşünce yapılarına ait milyonlarca insan KHK'lı olma vebasına uğradı. Bu yeni grubun sosyal, siyasi ve psikolojik tahlili bambaşka bir araştırma ve yazının konusu. Eminim ilerleyen yıllarda KHK'lılar ve yaşadıkları üniversite kürsülerinde ders olarak okutulacak tezlere konu olacaktır. Bu yazı işin daha mikro yönünü, seçimler kısmını amaçladığı için diğer kısımlarını kapsam dışı bırakarak son günlerde artan bir talebi KHK'lıların mecliste temsilini ele alacağım. Bilindiği gibi 15 Temmuz sonrası kamudan ihraç edilen personel sayısı kurum üst amir yetkisiyle ihraç edilenler de dahil edilince 300 bin mertebesinde.
Adalet Bakanlığı istatistiklerine göre 15 Temmuz sonrası 2021 yılı sonuna kadar silahlı örgüt suçu nedeniyle başlatılan soruşturma sayısı 1 milyon 768 bin 530. Diğer taraftan bakanlığın bir soruya verdiği cevapla öğrendik ki bir zamanlar cemaat olarak görülen yapıyla ilgili 2022 yılı sonu itibarıyla adli işlem gören kişi sayısı 2,2 milyon. Tamamı 18 yaş üstü seçmen ehliyetine haiz 2 milyon 200 bin insan terör suçlaması ile adli işlem görmüş. Elbette işinden, aşından, mesleğinden edilen, özel sektörde dahi çalışması imkansızlaştırılan, depremzede oldukları halde sırf KHK'lı oldukları için kira yardımından ayrı tutulan, adeta sivil ölüme terk edilen, ayrıca gözaltı, ifade, tutuklama işlemlerine maruz kalan bu insanların tüm bunları kendilerine reva gören iktidara oy vermesi beklenemez. Nitekim 2020 yılı başında tamamlanan ve KHK'lılar ile yakınları arasında yapılan ankete göre KHK'lıların oy tercihleri önemli oranda değişmiş. Mağdurların %76,1'i daha önce en az bir kez AKP'ye, %35,4'ü en az bir kez MHP'ye oy vermişler. Ve bu seçmenler artık bu partilere oy vermeyi düşünmüyor. Peki bu kararsız seçmenin gönül rahatlığıyla oy verebileceği bir muhalefet partisi var mı? Kritik soru bu. KHK'lılar Platformları Birliği açıkladığı seçim tutum belgesinde Cumhurbaşkanı olarak Sayın Kılıçdaroğlu'nu destekleme kararı aldıklarını ilan etti. Ancak milletvekilliği seçimi konusunda herhangi bir parti desteği açıklamadı. KHK meselesine hukuka uygun tutum alan, bu sorunu çözmekte samimi olan ve KHK'lı aday gösteren partilerin destekleneceği açıklandı. 6,5 yıldır aileleriyle birlikte olmadık hukuksuzluklara maruz kalmış, toplumdan adeta tecrit edilmiş, düşmanlaştırılmış, ağaç kökü yesinler denilmiş bu insanların mecliste bizzat temsili gerekli ve şarttır. KHK'lıların %99,1'i lisans mezunu üniversite, %30,6'sı yüksek lisans, %8,5'u doktora ve üzeri mezunu oldukları gözetildiğinde içlerinden pek çoğunun vekil olma şartlarını haydi haydi taşıdıkları gözden uzak tutulmamalı. Diğer taraftan KHK'lılar yekpare homojen bir grup değil. Zira 15 Temmuz OHAL uygulamaları ile büyük bir kısmı cemaat mensubu olma isnadıyla kamudan ihraç edilenler olmakla birlikte Barış akademisyenleri, sol sendika üyeleri, Kürtlere ait dernek vakıf üyeleri gibi toplumun farklı kesimlerinden pek çok insan bu uygulamanın muhatabı, süzgeçi oldu. Ancak yine bahsettiğimiz ankete göre mağdurlar arasında muhafazakar seçmen oranı %93.6. Mağdurlar arasındaki barış akademisyenleri ve sol seçmen kendisine oy verecek bir muhalefet partisi bulmakta daha şanslı olabilir. Ancak sahadan gözlemim mağdur muhafazakar seçmenin oyunu karşılar bir parti bulmakta zorlandığı. Bu seçmen kitlesinin önemli bir kısmının genel eğilimi Kılıçdaroğlu'nu desteklemek ancak milletvekilliği seçiminde oy kullanmamak. Diğer bir kısmı ise hiç sandığa gitmemek düşüncesinde. Bunun sebebi sorulduğunda ülkede yok sayıldıkları gibi milletin meclisinde de yok sayılmalarını, <clears throat> meclisten de tecrit edilmelerini kabullenemediklerini belirtiyorlar. KHK'lıların mecliste temsili, KHK meselesine duyarlılık gösteren mevcut bazı vekillerin tekrar aday gösterilmelerinden ibaret değil elbet. Burada istenen temsil, etkin ve yetkin KHK'lı isimlerin seçilme ihtimali yüksek sıralardan aday gösterilmesi. Muhalefet partilerinin bu ihtiyacı ve çağrıyı sadece oy sayısı olarak değil, demokratik hukuk devleti ülküsü içinde cevapsız bırakmaması gerekir. Aksi halde bu durum kendileri içinde kaybettikleri bir samimiyet testi olacaktır. KHK'lıların mecliste temsil edilip edilmeyecekleri sadece KHK'lıların sorunu değil, olmamalı da. Kendisini evrensel hukuk ilkelerine inanmış, demokrat olarak tanımlayan herkes bunu sorun edinmeli. Zira antidemokratik uygulamaları sebebiyle mevcut iktidara muhalif olduğunu belirtip KHK'lıların mecliste temsilinden rahatsız olmak veya temsil edilmemelerine itiraz etmemek, demokrasinin içselleştirilemediğinin açık göstergesidir. Temsili demokrasinin ilk aşamaları M.Ö. 27 yılında kurulan Roma İmparatorluğu döneminde görüldü. Ancak dönemin temsili demokrasisi sınıf ayrımına bağlı olup elitlerin haricinde kalan halkı kapsamıyordu. Yunanlı tarihçi Herodot, bir demokraside her şeyden önce erdemlerin en görkemlisi olan kanun önünde eşitlik vardır der. Demokrasi eşit yurttaşlık olmadan var olamaz. Bir başkasının mecliste temsiline evet, diğerinin temsiline hayır diyen zihniyet demokrat olamaz. Umuyorum Roma döneminin ilerisine geçmeyi başarmışızdır. Evet, makale böyle KHK'lıların mecliste temsili konusunu, önemli bir konuyu işlemiş. Biz de paylaşmış olduk ve muhalefet partilerinin, Millet İttifakı'nın özellikle bunu ciddi şekilde gündemine alıp değerlendirmesi gerektiğini biz de ifade etmiş olalım.
Ve bu noktada sağduyunun, vicdanın, hukukun gereğini yapmalarını bekleyelim diyerek yayınımızı tamamlayalım.